Evet sevgili seyirciler, reklamlardan sonra tekrar birlikteyiz. İbrahim Gökçek yanımızda, yakınımızda. İbrahim Gökçek'i ilk defa Olay T V İnci Yeşilyurt'la Hayat Barı açanlar için ben tekrar bir bilgilendirmek istiyorum. Şifalı Bitkiler ve Alternatif Tıp kitabının üç, üç cilt miydi İbrahim Bey?
Üç yıl.
üç ciltlik bir anlamda artık ansiklopedi haline gelmiş kitabının yazarı ve ben kitaba da baktığımda son derece halk diliyle yazılmış, hemen hemen tüm şifalı bitkilerin yer aldığını gördüğüm İbrahim Gökçek'le ilk tanıştığımız gün aslında kendisinin bana uygulamasıyla ben bir kez daha e, kendisine şükranlarımı iletmek istiyorum.
Evet.
Hem bende oluşan bir yarayı bir kez verdiği çay ağacı yaprağı yağıyla bir sürümde, evet avaz avaz bağırdım ama hemen on dakika sonra çözülmesiyle e, kazandığım moralle kendisine diğer yayınlarda teşekkür etmiştim. Şimdi yeni yeni e, mantarlara karşı başladık ve e, aslında bir haftadır hiç geçmeyen baş ağrılarımın da ben geçtiğini gördüm. Yorgun kalkmadığımı görmeye başladım ama zannediyorum üç dört ay kullanmam mı gerekecek?
Evet. Bir haftada da etkisini gösterir de şimdi damarlardaki yağlar, plaklar çözüldükçe, vücut arındıkça, temizlendikçe bu detoks.
Evet. Evet.
Vücudu arıtır, temizler yavaş yavaş kademeli olarak.
Kademeli olarak.
Antivirüs programı gibi.
Hı hı.
Vücudu temizledikçe daha da rahatlayacaksınız. Kimyasal ilaç mesela tansiyona karşı herhangi bir ilaç kullanmanıza gerek kalmayacak.
Evet. Vallahi İbrahim Bey, e, içmesi çok zor. Ben bir kere onu ben dürüstüm, seyircilerim <laughs> beni biliyor. İçmesi çok zor sevgili seyirciler. E, çok zordan kastım, içiyorsunuz da içtikten sonra eğer yanınızda su bulundurmazsanız yandınız <laughs> gitti. Ya da ben çok canıma düşkünüm, onu bilemeyeceğim. Ama diğeri için öyle diyemeyeceğim. Diğerinin tadı, bal mı var içinde, ne var?
Bal, bu balla.
Evet yani diğerinin tadı e, bal olduğundan dolayı bana çok kolay geldi.
Evet, bal.
Ama buna e, uzaktan kesişiyoruz böyle ama kesinlikle kullanıyorum. Çünkü faydasını gördüm. Bugün neden konuşalım İbrahim Bey?
Bunama.
Bunama?
<laughs> Evet.
Bunama?
<laughs>
Bunama yani. Peki bunama için neler önereceksiniz? Ginkgo mu?
Evet, ginkgo.
Ginkgo nedir?
Ginkgo mabet ağacı diyebileceğimiz Türkçe karşılığı bir ağaç.
Hı.
Genellikle Çin'de eskiden yüzlerce, binlerce yıldır Çin'de, Japonya'da yetişen kırk elli metre boyunda bir ağaç. Kiraz büyüklüğünde Türkiye'de süs bitkisi olarak yetiştiriliyor artık.
Türkiye'de yok. Süs bitkisi olarak.
Bazı yerlerde var.
Evet.
Bazı nadiren. Zaten iki yüz yıldır Avrupa'da var. Daha önce hiç Avrupa'da ve Türkiye'de bulunmayan bir bitki. Buna Japon kirazı da derler.
Japon kirazı. Evet.
Fakat esas aslında bit, bu ağacın isminin kafa ağacı, beyin ağacı denmesi gerekir. Çünkü beynin bütün fonksiyonlarını artırır.
Allah Allah.
Beyni kan akışını artar, beyni besler. Vitamin, mineral, enzim akışını artırır. Beynin fonksiyonlarını o kadar artırır ki bununla ilgili
Pek kokulu değil, değil mi? Çok fazla kokusu yok.
Bu kurumuş yaprakları, kuru yaprak.
Sayın seyirciler, göstereyim ben size böyle. Ama çok hoş bir yaprak.
Evet, güzel.
Çok hoş bir yaprak. Kokusu yok ama e, aslında hafızayı güçlendiriyor.
Hafızayı güçlendirir.
Evet.
Unutkan bazı insanlar yaşlandıkça zamanla ne oluyor? Unutuyor. Ne adresini unutuyor, nereye gittiğini unutuyor, ne yaptığını unutuyor, ne yemek yediğini unutuyor.
Ne yemek yediğini.
Yemek yiyecek mi, yemeyecek mi, yedi mi, tekrar yemek istiyor.
Doğru. Doğru. Doğru.
Dışarı çıkarken e, kapıyı kilitledi mi, kilitlemedi mi, ocağı açtı mı, kapadı mı? Hafıza zafiyeti başlıyor yavaş yavaş.
Ve son yıllarda ülkemizde çok arttı bunama hastalığı.
Bunama belirtileri.
Yani e, gittikçe de sayısı artıyor. E, erken yaşlar demeyeyim ama orta yaşlardan biraz üstüne kadar inmeye de başladı hatta. Biz eskiden çok yaşlılarda görürdük.
Evet, yani tedavi olmazsa kişi bu hafıza zafiyeti önce Alzheimer'a kadar gider yani. Yavaş yavaş kademe Alzheimer hastalığı.
Alzheimer. Evet.
Alzheimer'ın bu ilk basamağı hafif bunama. Yavaş yavaş ağırlaşarak, katlanarak tedavi olması
Ondan sonra kendi yakınlarını, çoluğunu, çocuğunun isimlerini, kim olduğunu hatırlayamaz hale gelmek.
kimseyi tanımaz hale gelir.
Peki e, dedik ki ülkemizde aslında çok az süs ağacı olarak biliniyor ama İbrahim Gökçek'te tabii ki var.
Evet, evet, doğru.
Dünyadaki bütün hemen bitkiler var sanki sizde İbrahim Bey. Olmayan yok değil mi?
Şimdi <laughs>
Olmayan var mı bilmiyorum. Bu kitaplardakilerin hepsi var mı sizde?
ben kendim yedi bin bitki fotoğrafı çektim.
yedi bin.
Bitki fotoğrafı. Fakat şöyle diyelim ki ada çayı.
Oh. Evet.
seksen üç çeşit ada çayından sadece biri şifalı.
Evet.
Siz ada çayının fotoğrafını çekmek istediğinizde herhangi bir yerde fotoğraf çekerseniz ada çayı mı değil mi bilemezsiniz.
Biz zaten anlamayız gerçek mi değil mi adaçayı.
Evet.
Bize ne verirlerse onu alıyoruz adaçayı olarak.
Evet. Papatya. Mesela vatandaş bana papatya gönderiyor. Diyor ki elimde çok güzel papatya var, alır mısınız? Numune gönderin diyorum. Bana gelen numune bakıyorum. At papatyası, eşek papatyası veya margarite denen süs bitkisi, papatyayla hiç ilgisi yok.
Ama görüntü papatya mı?
Görüntü papatya.
Allah Allah.
kırk çeşit papatyadan sadece biri şifalı. Aktarlarda bile yanlışlıkla süs bitkisi papatya diye satılıyor.
Sevgili seyirciler, e, İbrahim Gökçek Bey'in söylediklerine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sebebine gelince biz kendimizde şifayı bulacağımıza inanarak e, aktarlara gidiyoruz, e, resimlere bakmadan bilmeden sadece ismini bilerek elimize yazıyoruz listeyi, duyuyoruz. Diyoruz ki ya da bazı kitaplarda okuyoruz. Böylesi de e, halk dilinde yazılmış kitaplar da değil maalesef. Oradan buradan toplanılmış yazılarla e, yazılmış ve bildiğim kadarıyla İbrahim Gökçek Bey'in de kitabı e, şu anda taklit edilmiş duyduğum kadarıyla. Ve bu bilgilerle önümüze ne konularsa onu alıyoruz. Acaba biz papatya mı alıyoruz, gerçek adaçayı mı alıyoruz, gerçek kekik mi alıyoruz? Bunları lütfen burada İbrahim Gökçek Bey'i doğru dinleyerek, bizim de göstereceğimiz bilgilerin gerçek haliyle değerlendirerek siz de şifa aldığınıza lütfen ayrı bir önem